Lasciatemi cantare con la chitarra in mano.
Evet. bir T L başlıyor. Kaldırıyorsun. Yanlış kaldırana para mara yok abi. Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm. Emin Dorukhan arkadaşımız Ankara'dan misafir geldi yanımıza.
Selam.
Bugün videomuzun sponsoru bir liralara basıyor abi. <laughs> Değil mi? bir liralara basıyor. Bar kaldırma bir lira.
Atakan kardeşim beni burada ağırlıyor.
Misafir ediyoruz, evet.
Manyak bir içerikle buradayız.
Aynen.
Her kaldırış bir lira.
Aynen.
Kaldıramazsan kaldırırlar lakaplı.
Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm adında bir e, videomuz başlıyor.
Kaldıramazsan kaldırırlar.
Videomuzun sponsoru Emin Dorukhan. Birer liraları verdiği için ben teşekkür ediyorum abi.
Bizim sponsor Proftein değil mi kardeşim?
Proftein, aynen. Ortak sponsorumuz Proftein.
Proftein kardeşim. Bizim ortak sponsor Proftein.
Neyse abi, boş muhabbeti geçelim. Önce bir kendimiz kaldırıyor muyuz dayı?
Kaldıralım.
Tamam, kaldıramazsan kaldırırlar mı gülüm?
Bir deneyelim. Kaldıramazsan kaldırırlar. Burada kaç var şu an kanka? Kaç kilo var burada?
Kanka bu yirmi beş kilo falan. on on yirmi beş kilo falan.
Aynen.
altı yedi kilo da olabilir ama o.
Tutuş kaldırış nizami. Yandan çek kanka.
Aynen. Yandan çek.
Belden güç almak yok.
Belden güç almak yok abi. Biraz dirsekler hafif öne, minik öne. Sonuna kadar gelecek. Kaldırıyorsun. Tamam bu. Yanlış kaldırana para mara yok abi.
Kaldıramazsan kaldırırlar, kaldır.
Dirsek sabit.
Evet bu. Şimdi bayanlara boş verelim. Bu ağır gelir.
Bayanlara bak.
Ee, orta şekerli erkeklere birer beşer kilo.
Aynen.
Biraz daha kuvvetli erkeklere onar kilo.
Aynen.
Komple hepsini.
Aynen.
Yoksa bizi tertemiz düzerler kanka. Dayı seni alalım dayı.
Abi sen de başlayalım ya.
Abi sen her akşam burada pideleri satıyorsun.
Bayramını al, bayramı bak, bayramı.
Her akşam burada. Bayram aga.
yirmi beş otuz. Ağır değil abi.
Bayram aga. Bak şimdi. Kaldırıyorsun bir lira alıyorsun. Bir kaldırış bir lira. İki kere kaldırdın iki lira.
Tamam.
Tamam gel abi.
Deneyeceğim mi abi?
Ama yoksa
Ya göreceksin şimdi.
Abi çok ağır değil.
Gel abi.
benim ağrıyor ama ağır.
Biz... Abi bel ağrıyorsa seni tavsiye etmiyor. Ama bir kere dene ya, bir şey olmaz. Bir kereden de bel ağrımasın. Bak şimdi. Buradan tutuyorsun. Tut abi. Bak şimdi. Aa.
Öyle değil abi.
Öteki türlü. Ha. Bak aynı yerden tut hizayı. Bak buradan böyle hiza var ya.
Evet.
Biraz daha geniş. Öbürünü de buradan tut. Heh. Şimdi kaldır abi.
Kaldır abi kaldır.
Tamam abi, birer tane boşaltırız abi. Bak bir kere gösteriyorum. Bunu aldım ya, bak neredesin? Bak aldın mı? Görüyor musun? Seyret abi. Müşteri, <laughs> dayı müşterisi geldi, kaçırdık abi. Bir. Gördün mü? İki. Şimdi iki lira kazandım ben yarışsaydım. Sen de şimdi gel bakalım. Bayanlar da kazanıyor abi.
Kazanıyor abi, herkes kazanıyor.
Evet bayanlar. Aynen öyle. Evet. Tut abi. Hı. Şimdi aşağı indiriyorsun. Ha, indir. İndir. Komple dirsekleri kır. Şimdi yukarı kaldır. Burayı kaldıracaksın ha.
Çok güzel.
Ba <laughs> ba Bayram aga bir iki üç lira bozuk verelim abi, tamam Bayram abi. Seni yar yarışmadan elendin sen abi, kusura bakma. iki lira iki lira bozuğunu al abi. Bozuğunu al abi.
iki lira abi.
Yok yok.
Abi al abi abi abi, abi kaldırın abi, aldın abi.
Hayır olma, kavga çıkar kavga. Sen elendin abi, kusura bakma. Seni oraya alalım. Tamam. Yeğenim gel bakalım, hemen seni para kazandıralım.
<laughs> Adam öyle. Var mı kaldıracak?
Öyle bakıyorsun. Kaldır, var mı kaldıracak ne demek ya? <laughs>
Hem misafir geliyorum hem paramı veriyorum.
Abi biz de böyle.
Hem evimi veriyorum hem azar yiyorum.
Biz de böyle.
Hem evimi veriyorum hem de fırça yiyorum.
Dostum merhaba. Tamam.
Yok mu? Aynen.
Şuna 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 bir elli lira ateşle gitsin kanka. <laughs> Tamam sen de kanka yarım yarım bir iki tekrar iki liraya hak ettin.
iki lirasına bayram açtı kardeşim.
iki lirasını al bakalım arkadaşım.
Güle güle harca.
Şimdi bir yarışmamız var. Şu şekilde gösteriyorum. Şöyle bir kaldırıyorsunuz bir T L. Bir kez daha kaldırıyorsunuz yine bir T L. Etti mi size iki T L. Bir kez daha kaldırdınız mı? Yaptı üç T L. Buyurun bir kez deneyin lütfen.
Dik duruyorsun böyle. Açtın.
Aynen birazcık daha kolu böyle hafif geri. Yani şu e, dirsek çok oynamayacak. Tamam mı?
Böyle belden de güç almak yok.
Aynen mesela yani şöyle değil.
Sadece koldan.
Normal bu fleksiyon hareketi.
Bir tut.
Buyurun. Şimdi hatta ben şöyle tutayım. Aynı yerlerden hizalayayım. Mesela buradan bu kadar boşluk olsun. Buradan da aynı boşluk olsun. Tamam. Şimdi bırakıyorum size. En aşağıdan başlayın. Şimdi bir, evet. iki, üç. Harikasın, dört. Videomuzun sponsoru Emin Dorukhan batmak üzere. Evet. beş, altı, yedi.
Her an batabilirim. Bu kanal.
Kanka senin <laughs> durumlar vahim.
Dostum bu kanal.
sekiz, dokuz, on. Ben ufak ufak eve doğru kaçıyorum kanka.
on bir sen kanka.
İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.
Kanka.
Tamam. on üç. on beş yeter. Allah bin bereket versin. Arkadaşımız da tamam. <laughs> on beş.
Ne yapıyoruz?
Evet. on beş lira, on beş lira, on beş lira, on beş lira.
Oğlum bir şey
Evet. Emin on beş lira.
on beş lira.
Arkadaş.
Abi ben boksörüm.
on beş lira.
Tamam yeğenim. Sana da dur, dur.
İyi, güzel iş.
Bekle, acele etme.
Geliyor.
Evet, bir, bir diğer yarışmacımız da burada. Bir diğer yarışmacımız. O, o ağır ama. Ben size vereyim.
Emin Dorukhan.
Şimdi e, aynen. Tam hizadan tutun buradan da. Hı, buradan da. Evet. Vallahi helal olsun. Bir tık daha aşağı indirin.
Kanka düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Aman. Hı. Evet devam.
Çok iyi.
Çok iyi. Siz e, denemedik ama değil mi? Vallahi bravo. Abla vallahi bravo abla. Abla e, şey dolara yemin ediyorum zam geldi senden sonra. Vallahi harikasın. Abla harbiden bayağı.
Yarışma falan yaptın mı? Tamam süper. Bravo. yirmi. Yeter. Yeter. Bunu, bunu saymayalım aynen. <laughs> Aman dikkat et aman. Aman düşer. Tamam süper. Kanka.
Bu kanal kanka.
Evet var mı yarışmamıza, yarışmamıza katılmak isteyenler?
Atakan'da
Şu. Yavaş yavaş, çok hızlı değil. Yani nizami bak. Bir de mesela şimdi ablam biraz daha sonuna kadar indirmiyordu. Sonuna kadar insin. Yani şöyle şöyle değil.
Yani sonuna kadar. Tamam. Sana e, bunu deneme yapamazsan bunu boş yapacağız.
Sen bir dene, olmasa...
Emin orada dur, o şey düşebilir.
Tamam.
Tamam. Tamam bu, e, al beşi.
Tamam yavaş indir biraz daha. Yavaş. Aynen vücudundan destek almak. Üç, dört. Kanalda kanalda bekliyoruz. Emin Dorukhan.
on tane yaparsan on lira.
Tamam. At at, bekliyoruz.
yedi, bravo. Bak şimdi dirsekleri biraz daha önde.
Teşekkür ederim.
Yavaş. Hı hı, yavaş.
Eyvallah.
Yavaş. Biraz daha yavaş.
Oo, biz battık.
Aynen.
Orkun Işıtmak esprileri.
Evet, harika.
Biz bugün batacağız Atakan herhalde.
on iki.
Battık yine.
Evet. Kanka e, ben ben para işlerine ben girmiyorum abi.
Batıyoruz.
Para işleri benim.
Değil mi? Sen yeme işindesin.
Aynen, ben yeme işindeyim abi.
Atakan yeme işinde. Abla nizam yapıyor. Biraz güç alıyor ama momentum alıyor.
Tamam, bu ye artık bozuldu. on beş aynen.
on beş mi? Var mı?
on beş lira aynen arkadaşa.
Al. Helal hoş olsun. Yasa iki saat var, değil mi?
Evet.
Millet yavaş yavaş evlere gidiyor. Son demler, son dağıtacağımız bir liralar. Biz bonkörüz, kaldıracak yok. Kaldıracak adam arıyoruz. Dumbbell'ı. Zamanınız varsa bir dumbbell kaldırıp bir lira kazanmak ister misiniz? Her kaldırış bir lira. İşte ne olacak?
Kanka o, sen de olur abi.
Ablalar kaldırıyor. Kaldır.
Ama bana var dendi.
Bize var dendi. Bize iyi, iyi çıkıyor muyum?
Evet. Yeni müşteriler. Ye, her kaldırma bir T L.
Yeni, yeni, iyi çıkıyor muyum?
Evet. Ee, üç adet bayan müşterimiz geldi.
Merhabalar, YouTube kanalımız var.
Merhaba, buyurun.
Denemek ister misiniz?
Evet. Bak şimdi. Arkadaşlar size bir soru soruyorum sadece. Şimdi mesela diyorlar ki bana işte ya kolların senin çırpı gibi falan filan. So soruyu sor.
Yo, kim diyor oğlum uğraşır.
Bak şimdi. Bir kafama bakın, bir koluma. Evet, kıyaslama yapıyoruz. Ne, ne diyorsun? Evet, karşıdan bak Emin'cim. Bir kafama bakıyorsunuz arkadaşlar, bir koluma.
Bak ben ben canlı gördüm.
Bir kafama, bir koluma.
Atakan Atakan ciddi diyorum.
Yarram gibi.
Yok be abi, sen de saçmalama.
Gerçekten.
İstemiyor musun? Yok. Kendine iyi bak abi, görüşürüz. Yarışmamızın kazananına sıcak pide var. Ee, meşhur Fethiye İçli Pidecisi'nden sponsorumuz.
Kıymalı mı kavurmalı mı?
Yarışmanın hiç fark etmez abi. Dayım dedi yeter ki yarışmamızı kazansınlar, hemen pideyi dedi veririz dedi.
Ben biraz
Bir kez dumbbell kaldırıyorsun bir T L kazanıyorsun. İkinciye kaldırıyorsun iki T L kazanıyorsun. Kendine iyi bak, iyi akşamlar. Müsait misiniz acaba?
Anına mı diyorum yani? Git ne yapacaksan yap.
ben aslında burada yokum.
Kanka, kanka. <laughs> Harbi, harbiden yokmuşum benim de. Oğlum ben var mıyım? Bir dokunun bakayım bana şöyle. Ha? Dokunun bakayım bir.
Kanka sağlamsın ya.
Yani var mıyım burada? Yokum demek ki ki beni görmediler. Bir saniye bakabilir misin dostum? Tamam. Hı. Nasıl gider yapıyorum <laughs> birader vaktiniz olsa yok yani.
Ne dedi ne dedi?
Ya, ya ben ona diyecektim ki bak şimdi videoda.
Ya bir dakika, kız var yanında. Ha sen ne dedin?
İşte diyecektim ki hem kız hem erkek sevgilileri çay kahve ısmarlıyoruz.
Çay kahve son yedi lira paramız kaldı amına. Veriyoruz abicim, ayıpsın ayıpsın.
Gel abi gel. Ya ka ya kanka sen neredesin kanka ya?
İşte bu ya, böyle adamlar arıyoruz ya.
Neredesin kanka ya? Kanka.
Bak nizami istiyoruz ama. Ve belden güç almak yok.
Bak ben bir gösteriyorum. Tamam mı? Şimdi şunu tuttun abi. Bu genişlik. Bak aynı yerlerden tutuyorsun. Yani böyle çapraz değil. Bir sakatlık geçirmemen için, tamam mı? Şöyle duruyorsun. Duruşun bu. Kaldırıyorsun ve yavaşça.
Ne kadar ne kadar bana onu söyle.
Bak. Şu, bak buradan başladın ya. bir T L kazandınız. Evet. Evet. iki T L kazandınız.
iki T L oldu.
Evet, bırakıyorum.
Buyurun.
Bir on lira çeksek tamam yani.
Evet. bir T L başlıyor. Aynen. Biraz daha dar tut.
Ka aynen az daha.
Tamam, güzel. Şimdi bak öne doğru bekle bir dakika. Yarışmamız şu anda daha başlamadı. Hafif dirsekler önde istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Dirsekleri kıpırdatmıyor. Şurası sabit olacak.
Tamam.
Evet, kaldırıyorsun bir T L. bir. Yavaş. Bırakırken biraz daha yavaş. Evet. Yavaş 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 yavaş. Ee, negatif. Negatifin hastasıyız.
Hastasıyım negatifin, bayılırım.
Yavaş.
<laughs> Hastasıyız.
Yavaş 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 yavaş. Heh, sonuna kadar gelsin.
Dumbbell düşerse biter <laughs> falan. Bu ne oğlum?
Dumbbell düşmek üzere. Dumbbell düşerse yarışma biter abi.
Dumbbell düşerse biter.
Ee, kazananımıza, kazananımıza şeyli pide var, kıymalı pide var.
Oruçluyuz abi.
Pideciden.
Şeyden sonra akşama
dokuza.
biraz dirsekler gidiyor gibi bence artık.
Kanka şey, bak sana bir şey diyeyim mi abi? Sen ben Nizami yedi tane yaptın Nizami şu an.
on oldu bak. on oldu bak.
üç tane daha yap abi. on olması için. Bak şimdi. Ni, hareketin anasını s**.
<laughs>
<laughs> Tamam mı?
Sakin kal bak.
Ha, yavaş. Abi, arkadaşıma bir on lira verelim gönderelim abi.
Kanka adın ne?
Bak gerisi hikaye oldu.
Tamam abi. Doğan.
Tamam.
Adın Doğan. Doğan
Doğan.
Doğan adamsın Doğan.
kanka hareketin artık babasısın.
on liraya al devam et abi.
Tamam. Bak bir, eğer video mu?
Video YouTube'da YouTube'da izlersin.
Aynen kanka.
Videodan göreceğim bak, on taneden fazla çektiysen ben hiçbir şey bilmiyorum.
Kanka on tane ama nizami yok.
Hayır bak nizami istiyoruz, nizami. Bel yok,
Ha.
Bak çıtır çıtır ve mimik yavaş bırakıyorsun onu.
dirseği öne çıkarmak yok.
Anladın mı?
Olabilir yani. Olabilir öyle şeyler.
Kaçtı kanka?
Abi takti.
on.
on lira ver bak.
on mu? on yok ki oğlum. yedi var dedik ya ama.
yedi ver devam et amına koyayım, önemli değil.
Yo abi.
En kenarlardan aynen. Dikkat et, biraz ağırdır. Ona göre düşeceğiz. İndir aşağı. Evet bir. Biraz daha indir. İki.
Sonuna kadar.
Bak biraz daha indir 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 indir. Şimdi kaldır. Evet süper. Üç. Tamam. üç lira yeter abi.
Şunları takalım da.
Aynen.
Yeni yarışmacı geldi. Ne sınavına?
Ne, e, bir dakika. Şimdi öbürünü de tak sen. Evet şimdi e, röportajımıza başlayalım. Nereye gidiyordunuz?
Evime gidiyordum.
Sen şunu tutsana.
E, daha önce spora gittiniz mi hiç?
Çok.
Ne kadar gittiniz?
Yani bir iki sene kadar gittim.
Evet iki yıl kadar gitmişsiniz.
Aynen.
Şimdi göreceğiz. Emin arkadaşım gösterir misiniz rica etsem?
Atakan ben pump oldum kanka. Sen mi göstersen?
Ben mi göstereyim?
Sen göster.
Ben, sen pump mı oldun?
Getir. Ben ben biraz pump oldum şuradan.
Hemen abi ben göstereyim abi. İndirirken yavaş.
Tamam. Kaç kilo bu?
Bu bir.
Beş kilo mu?
Yani öyle bir şey. İndirirken yavaş. Negatif.
Tamam.
Bu. Şimdi bırakıyorum.
Tamam, ben kendim kaldıracağım değil mi?
Yok ben vereceğim size şimdi. Şimdi tam e, şu hizadan tutarsınız ellerinize, tamam mı?
Şuradan mı?
Hı. Aynen hizalayın.
Tamam.
Evet bırakıyorum. En aşağıdan başlıyorsunuz. Dirsekleriniz tamamen kırık. Evet bir. Güzel. İki. Bravo. Üç. Çok sallanmadan biraz daha nizami böyle kollarla.
Nizami de
<laughs> Evet devam. Duygularınızı alalım. Yarışmamızın... Evet devam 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 devam. Bravo.
kaldırma.
Evet, dumbbell'larımız gitti. Her kaldırma bir lira.
Yok mu?
Yarışmamız bu.
Tamam neyse onları veririz arada, yapacak bir şey yok.
Tamam. Tamam. Evet, e, gel abi. Ben vereyim sana.
Abi bozuk var mı sende ya?
Şu hizalardan tutuyorsun abi. Buralardan tam ben veriyorum.
Abi ya. Ha eyvallah.
Bir dakika. Ee, yarışmamızın birincisinde kıymalı pide.
Var mı? on lira, on lira bozuk var mı?
Fet, Fethiye pide, pidecisi.
on lira bozuk var mı sende?
Aynen Nizami.
on lira bir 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 on tane bir lira istiyorum.
Süper.
Ha ha.
üç.
Evet.
Evet dört.
Hadi.
Birazcık bozuldu. dört. dört yeter. dört lira arkadaşa veriyorsun.
Ver, vereceğim. Bozuk yok. Bozuk yok.
Abi bitti yarışma be.
Bozduracak arkadaş vereceğim.
Aynen bir lira.
Evet.
Tabi. on tane kaldıramayabilirsin Nizami. Gel dene. Şimdi on tane kaldıramazsan yirmi lira vereceksin. on tane kaldırırsan ben de yirmi lira vereceğim. Heh.
Nelere? Kanka bak bunlar düşer.
Abi ağır. Oğlum bak sakatlanırsınız bak düşer.
Bir saniye ben
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare, sono un italiano.